Mısır'ın açıklaması elbette ki önemli çünkü saat aralığı verilmiş ve savaş kelimelerinin döndüğü bu dönemde etkileyici boyuta ulaşabiliyor. Aynı zamanda bu sürecin başından itibaren havalimanlarına yönelik çok sayıda uyarılar da var. Özellikle ilk başlarda diğer ülkelerin uçuşlarını durdurması bölgede, özellikle Lübnan'da bunu görmüştük. Uçuşlarının durdurulması çok etkili oluyor. Ne gibi etki oluyor? Elbette ki savaş her an geliyor algısından ve gerçeğe dönüşe neden oluyor. O yüzden de bu açıklamanın yankısı da burada yine etkileyici boyuta ulaştı. Onun dışında bölgedeki sıcaklık elbette ki zaman zaman değişiyor. Bunu şöyle söyleyelim. Düne oranla bugün arasında bir fark yok ama saldırı sayısında bir azlık var, onu söyleyelim. Her iki kanattan da mesela yaklaşık 1,5 saat önce bu noktadan peş peşe 6 roket fırlatıldı İsrail'in kuzeyine ve çok yakın noktadan, bu alana çok yakın noktadan Hizbullah'ın bulunduğu alandan 6 roket aynı anda ateşlendi. Bunun sesini yani sanki bu noktadan yanınızdan ateşlenmiş gibi hissedebiliyorsunuz, duyabiliyorsunuz. Aynı zamanda gün içinde yine İsrail kanadından hava saldırıları geldi. Öyle ki toplamda 6 saldırı oldu bu noktaya. Bunlardan ikisi özellikle yine daha önceden vurulan noktalara yapılan saldırılar. Yani hem diğer ülkelerin çağrıları, hem bu Mısır'a yapılan uyarı, hem de bölgedeki hava saldırıları, yine Hizbullah'ın roket saldırılarıyla birlikte bölgedeki tansiyon aynı tempoda devam ediyor. Zaman zaman bu tempo yükseliyor, zaman zaman da normal seyrinde devam ediyor. Ama bu zaman zaman da sessizlik oluyor ama artık bu sessizlik kavramını Hizbullah netleştirdi. Bu sessizliğe aldanmayın, bu sadece sürecin bir parçası dedi. O yüzden bunu da bu sessizlik olarak kabul etmiyoruz. O psikolojik boyuttaki etkisini ortaya koyuyor esasında. O yüzden burada tansiyon başından itibaren hep aynı. Her an saldırı olabilecek nitelikte. Az önce sen de bahsettin, İran'la birlikte mi saldıracak konusunda. Hizbullah'ın bu konuda açık açık İran'dan destek aldıklarını söylüyor. Saldırının da birlikte olabileceği yönünde pek çok açıklamalar da var, geliyor ki biz de böyle öngörüyoruz. Buradaki yine buradaki yetkili isimlerden de gelen açıklamalar yine bu yönde. Tabii ki Hizbullah İran'dan destek alabilecektir. Çünkü Hizbullah'ın liderinin yaptığı açıklamada şunu söylemişti: İran vuracak, biz vuracağız, Yemen vuracak, topyekün saldıracağız demişti. Dolayısıyla bu beklenen gerçekleşebilir. O yüzden de planlı bir saldırı bekliyoruz ama bugün düne oranla Hizbullah kanadından İsrail'in kuzeyine çarpıcı bir saldırı var mı derseniz yok. Çünkü dün özellikle insansız hava araçlarıyla birlikte Hayfa'ya yapılan saldırılardan askeri noktalar hedef alınmıştı. Burada yaralanmalara neden olmuştu ama bugün sadece karşılıklı olarak İsrail kanadından bir saldırı geldi, peş peşe 6 tane. Ardından yine Hizbullah kanadından roket atışları geldi akşam saatlerine doğru. Özellikle hava karardıktan sonra buradaki saldırıların sayısı da artıyor. Yine bunun nedeni de sızma girişimini önlemek için. Çünkü bundan çok tedirgin oluyor İsrail. Özellikle Hizbullah'ın sızma girişimine çok tedirgin oluyor ve bölgede her akşam bu saldırıların sayısı arttığı gibi her onlarla bu bölgeyi taramasının devam ettiğini söyleyelim. Onun dışında da son olarak İngiltere'de yine bir çağrıda bulundu ve çağrının ardından da bir eylem planı hazırladı. Buradaki vatandaşları için onları da tahliye kararı aldığını söyleyebiliriz. Çünkü biliyorsunuz Almanya bu konuda çok ciddi hamle yapmıştı. 3000'in üzerinde vatandaşı bölgede ve Lübnan'dan bunları çekmek için tahliye uçakları organizesi içerisinde olduğunu belirtmişti. Aynı zamanda gerekirse tüm Orta Doğu'da bu tahliye planını uygulayabileceğini belirtti. En çarpıcılarından biri bu. İkincisi de İngiltere'nin büyükelçilikleri de yapmış olduğu. Son olarak da yine bu bölgede istikrarsız bir ilerleyiş kavramı dönüyor şu anda tüm ülkeler arasında. Yani burada yaşayan vatandaşlarına çağrı yapan ülkelerin dilindeki kelimelerden biri de bölgedeki istikrarsızlık. Açıkçası başından itibaren sürece baktığımız zaman elbette ki istikrarsızlık kelimesi çok doğru. Çünkü her an ne olacağı belli değil. O yüzden biz de bu noktada bunu söyleyebiliriz. Her an ne olacağı belli değil.
Ya şöyle,
Sevgili Fulya, ben Ümit'i bölmemek için ben şimdi bizim Türk Hava Yolları Basın Müşaviri Yahya Üstün'le görüştüm.
Yiğitel, buyurun. Hı hı.
Şöyle sağ olsun sevgili Yahya jet hızıyla hemen yazdı.
Hı hı.
Bu suikastten sonra bu misleme olasılığından bu yana, yani geçen haftadan bu yana biz gece uçuşlarını durdurmuşuz.
Tamam. Ha, tamam.
Sadece gündüz uçuyoruz.
Evet.
Hala o uygulamamız devam edecek.
Devam ediyor. Zaten gece uçmuyor.
Gerilim bitene kadar da gece uçmayacağız.
Gece uçmayacağız diyor. Tamam.
Dolayısıyla bizim için şu anda bir risk söz konusu değil.
Aha.
Biz gece o hava sahasını kullanmıyoruz.
Ben de doğru söylemişim. Tamam, süper.
Fulya şimdi rejiye de attım.
Teyit ettik, daha iyi oldu. Ne?
İran bir notam yayınlamış. Yayınladığı notamda sadece Mısır için, Mısır taşıyıcılar için yayınlanmış bu notam ve Tahran hava sahasını kullanmayın demişler.
Dediğim çıktı.
Tüm ülkeler için değil.
Buyurun. Dediğim. Şimdi bunu tartışacağız bak.
Bir, ben onun metnini attım.
Tamam, bu kadar.
Gelir belki.
İkincisi bizim taşıyıcılar şimdiye kadar
Olmaz artık.
Daha gelmez mi yani şu
aynı anda yayınlanması lazım.
Gelmez tabii canım yani.
saatten sonra?
Bir.
Olursa aynı anda olur.
14-10 falan Mısır'ın geçtiği saat.
Bizim şimdi Melik'in söylediği çok doğru bilgi. Bizim taşıyıcılarımız İran, Irak ve Beyrut'a gece uçuşu yapmıyormuş.
Evet, yapmıyoruz biz.
Onu da ifade edeyim.
Evet. Zaten güvenlik gerekçesiyle evet, evet.
Ya bu olaylar bitene kadar da yapmayacağız. Öyle bir karar aldık. Riske etmemek adına biz zaten gündüz uçuyoruz.
Hı hı. Gece uçuşumuz yok.
Dolayısıyla bu işin bizi çok ilgilendiren boyutu yok ama burada şu şöyle bir soru mu çıkıyor acaba?
Ama yayınlamaları lazım. Tabii.
Sadece Mısır gece uçuşu yapıyor olamaz değil mi? Yani İran sah, değil mi Eray Hocam?
Yani başkası Mısır sadece, acaba Mısır o saatlerde
Sadece Mısır gece uçuşu yapıyor olamaz yani,
Yok.
uçuyordu da sen de
tuhaf olur.
Ya Melik abi kurban olayım, biraz önce haritayı görmediniz mi?
uçma mı dendi acaba? Eray Hocam.
Vızır vızır.
Yüzlerce uçak İran hava sahasını kullanıp güneye, Körfez'e, Orta Doğu'ya
Oraya gidiyor.
Tam
gidiyor ya.
Oradan da bu tarafa
İran değil, İran sınırından
Ya bir de bu tarafa
geliyorlar.
iniyor aslında aşağı.
geliyor.
Tabii.
Yani şimdi onu ben zaten deminden beri onu anlatmaya çalıştım. Bu Artık İran'ın Mısır için uyguladığı, karşı demeyelim ama Mısır için uyguladığı özel bir uygulama.
Evet.
Evet.
Tamam.
Buyurun şimdi bunu tartışalım.
Bu
Benim aklıma
Ha bunu peki.
durumda öyle.
gelen bir tek şey var: istihbarat.
Doğru.
Peki.
Yo, bu durumda öyle.
Evet.
Doğru. Bir tek oysa özel bir uygulama. Bu o zaman Mısır'ı böyle hani baba filminde var ya diyor sen söyle o zaten ona götürür. <laughs> Böyle bir şey mi var ya o zaman?
Yani bu arada Eray Hocam bazı şimdi izleyicilerimiz mesajlar atmış.
Sen diyor söyle o götürecek ona.
Ben meseleye, yani bu meseleyi anlamadık diye. Televizyonlarını bir daha yeni açanlar veya anlamayanlar için neyi konuşuyoruz? Ne oldu, ne bitti? Ben bir daha bir özet yapayım. Siz de yine değerlendirmenizi yapın.
Tamam. Tamam.
Şimdi kıymetli izleyicilerimiz neyi konuşuyoruz biliyor musunuz? Yayına girmeden önce edindiğimiz bilgi şu. Mısır bir uyarı paylaştı. Dedi ki Mısır kendi pilotlarına gönderilen güvenlik bildiriminde gece Türkiye saatiyle 04-07 arasında İran hava sahasına girmeyin dedi. Uçmayacaksınız dedi. 04-07'de uzak durun İran hava sahasından dedi. Ama Yunus Paksoy da söyledi. Evet, İran böyle bir uyarı yapıyor. İran'ın resmi makamlarından bu uyarı geliyor. Buraya kadar her şey tamam. Ama İran başka hiçbir ülkeye bu uyarıyı yapmıyor.
Evet. İşte bunu şimdi anladık.
Ha, biz de diyoruz ki ya kardeşim neden sadece Mısır'a sen 04-07 arasında girme İran'ın hava sahasına, bu hava
Evet.
Orada da şöyle bir detay var Fulya.
sahasında olma diye. Evet Yunus.
İzninle. Mesela Türkiye konusunda da şöyle bir, hani zaten bizimkiler uçmadığı için niye uyarı yayınlasın diye bir fikir yürütmüştük. Melik Yiğitel gerçekten çok önemli bir bilgi aldı Türk Hava Yolları basın müşavirinden.
Ha.
Dedi ki biz zaten uçmuyoruz.
Aha. Evet.
Evet.
Zaten biz zaten uçmuyoruz derken uyarı yayınlamaya da gerek yok.
Ama şöyle
Bu durumda kaç
Hayır.
Yunus şöyle bir itirazım olacak.
tane ülke var ama?
Evet.
Yunus şöyle bir itirazım olacak. Evet, biz Beyrut'a, Irak'a, İran'a gece uçmuyoruz ama bizim üzerimizden uçacak ülkeler
Gece.
Transit uçaklar var.
olabilir. Doğudan batıya, batıdan doğuya gelebilecek olanlar olabilir. Özel uçuşlar olabilir. Normalde bir devletin notam yayınlarken
Ya işte biraz önce canlı haritayı gördük.
Bir de Abdulkadir Selvi,
uyarması lazım.
Yüzlerce uçak geçiyor yani.
bu bizim kendi inisiyatifimiz. Yani bir İran'ın uyarısıyla biz alıp da
Tabii.
Yok, yok.
gece uçuşlarını kapattık diye bir şey yok.
Yok, biz
Evet.
Biz kendimiz tedbir amaçlı kapattık.
kendimiz tedbir aldık. Tabii tabii.
Tahran Havalimanı'na bu geceki inişlere baktım.
Hı.
Söyleyeyim. Söylenen saatlerde de iniş var. Meraj Hava Yolları var. İçat Necef'ten geliyor. Mahan Air var. Phuket'ten gelecek. Onun dışında bakıyorum ama bu güncellenmemiş liste olabilir mi diye de tekrar düşünürüz. Çünkü tarihi şey olarak atmışlar. Hicri takvim üzerinden atmışlar. Necef'ten var yine, Abu Dhabi gözüküyor, Şangay gözüküyor vesaire. Yani Tahran Hava Yolları'nın kendi internet sitesinde bu gece inişler gözüküyor.
Evet.
Hmm.
Evet.
Bunların varış saatleri de gece 1 ile
O zaman
Aha.
4 arası.
yani bizdeki Ulaştırma Bakanlığı'ndaki resmi yazışmada da İran sadece Mısır'ı uyar.
Mısır'ı uyarmış. Peki.
Burada bir tuhaflık.
Peki zaten o açıklamada da Özay Şendir de buna değindi ya.
Durum netleşti.
Şimdi
Yani bunu iki şey söylüyorum.
Özay Şendir'i alayım o zaman. Aha.
Ya istihbaridir, ya politiktir ya da ikisi birdendir yani.
Tamam. Aha. Şimdi bu Özay
Başka bir şey aklımıza
Evet.
Şendir, sizi böyle alabilir
Yo,
gelmiyor yani.
miyim?
Olur.
bir şey oldu belli. Ya adrese teslim,
Ben ne yapacağım ışın kılıcını?
Aha, bu.
yani adrese teslim bir
Benim çok ihtiyacım var.
Ha?
mesaj olduğu belli.
Bu bakın
Işın kılıcı dedim de.
Ha, değil mi?
Melik abi çok önemli bir şey söylüyor Sayın Yiğitel.
Ne dediniz?
Hakikaten bu adrese teslim özel bir uygulama.
Adrese teslim bir mesaj bu ya.
Hayda.
Eğer
Tamam mı?
Tabii.
Mısır'sa.
Bakın ya istihbarattır ya politiktir ya da ikisi bir, bunu düşünmek lazım.
Bak bu işte. Bu işte. Bu işte.
Aha, aha. Abdulkadir Selvi, sizi, hocam siz de böyle alın Abdulkadir Bey.
Bu işte. Tabii.
Şey de olabilir bu
Buyurun.
Bu işte.
arada yani Mısır-İsrail arası
Aha. Ama okunmuyordu.
hatta
Bakın Egypt.
14.30'da yayınlanır.
Egypt.
Evet.
nasıl bir şey gelecek,
Burası ol.
Evet.
Hamas'tan bir karşı bir şey mi gelecek vesaire.
Tahran.
Yani seçenek çok.
Hı hı.
Seçenek çok ama İran devleti şöyle bir devlet. Hani onu biliyoruz. Mısır'la ilgili bir rahatsızlığı olsa yani şu anda Amerikalılarla çok fazla görüşüyor Tahran.
Hı hı.
Mısır Amerikalılar üzerinden ikaz eder.
Hı.
Böyle yapmaz.
Tabii.
Evet.
Yani bu tartıştığımız olayın resmi belgesi bu.
Evet.
Yani CNN bu resmi belge.
Bu resim.
Resmi kaynaklardan elde ettiğimiz ve İran'ın Mısır'a yayınladığı notam bu.
Hı hı. Notam bu.